Merhaba gençler, karşınızda Shapez 2'nin demosu. Shapez 2 demo versiyonunu 25 Ocak 2024'te, yani bugün Steam'de yayınladı. Oyunu ücretsiz olarak indirip deneyimleyebilirsiniz. Oldukça küçük bir oyun, 1 GB boyutunda ve Shapez 1'in aksine Shapez 2 3D olarak yapıldı. Uzun süredir oyunun çıkmasını bekliyordum ve demoya yayınlanır yayınlanmaz indirip oynamak istedim. Ki Shapez 1'i şu anda kanalın canlı yayınlarında oynuyorum gençler. Haftada 2 gün, hafta içi ve hafta sonu birer gün olmak üzere haftada 2 gün canlı yayın yapıyorum ve bu canlı yayınlarda Shapez 1'i oynuyorum. Eğer canlı yayınlara katılıp sohbet muhabbet etmek isterseniz beni kanaldan bulabilirsiniz. Neyse, çok fazla uzatmayalım ve yeni bir oyun bakalım. Yani ben de ilk kez gireceğim. Aktif kayıtlı oyun bulunamadı. Sağ üstteki yeni oyun tuşuna basarak yeni bir oyun başlayabilirsin diyor. Evet, tabii ki bulamazsın çünkü oynamadık. <laughs> Bu arada oyunun Türkçe dil desteği var. Tamam, demosu 2 saatlik bir oyun süresi sunuyormuş. Normal versiyonu 70 saat sürecekmiş. Peki, henüz daha oyun çıkmadı ama çıktığında tahminimce Steam fiyatıyla konuşmak gerekirse 10 dolar gibi bir şey olur diye tahmin ediyorum. Harita oluşturma kodu mu? Ne işe yarıyor bilmiyorum ama evet. Bu şirket ve oyunları bence oldukça kullanıcı dostu. Özellikle puzzle tarzı oyunları seviyorsanız çok keyifli oyunları var gençler. Tamam. Girdap platformuna hoş geldin operatör diyor. Operatör rolünde gelişmek istiyorsan şekilleri girdaba göndererek araştırma hedeflerini tamamlayabilirsin. Bu hedefleri bitirerek yeni gelişmeler, yapılar ve daha zorlu hedefleri açabilirsin diyor. Herhangi bir problemin veya aklına takılan bir şey olursa daha fazla bilgiye aşağıdaki tuşa istediğin zaman erişebilirsin diyor. G tuşuyla veya sağ üstteki tuşu kullanabilirsin diyor. Ekranın sağ üstünde bir tuş varmış, onu kullanabilirsin. Tamam, şimdi Shapez 1A. <laughs> Shapez 1'de merkezde bir alan vardı. Bu arada kamera dönüş. Tamam, orta tekerleği basılı tutarak bunu yapabiliyorum. Shapez 1'de ortada bir alan vardı. Objeleri oraya gönderiyorduk. Şimdi aslında ben deneyimli bir Shapez oyuncusuyum ama yine de Bakalım neler değişmiş merak ediyorum. Diyor ki 6 tuşuna basarak çıkartıcıyı seç ve şekil yatağının üzerine yerleştir. Birinci oyunda 4 tuşuydu. Burada 6 olmuş. Yerleştirdik. Bir tuşu ile taşıma bandını seç ve yerleştirmek için tamam. Okeyiz. Herhangi bir şeyi geri alabilirsin diyor. Ctrl Z ile. Tamam. Evet. Orta tekerlek yoksa J ve K. Tamam. Farenin okey. 4 tane çıkartıcıyı yerleştir. Bir saniye bir şeye bakacağım. Ve evet, gerçekten yine devasa bir haritamız var. Uçsuz bucaksız gidiyor gençler. Kayboldun sanki, girdap platformuna geri dönmek için Home ikonu veya H tuşu. Birinci oyunda Spacebar'a bastığınız zaman geri dönüyordu. Burada biraz değişmiş. 4 tane çıkartıcı istiyorsun. 6 tuşu. Buna alışmak biraz zaman alacak. Örneğe bağlı kalalım. Örneğe bağlı kalalım. Şuradan birleştiriyor. Ben de öyle yapacağım. Sağ üstte tuş ayarları menüsünü aç diyor. Açtım. Klonla. A. Klonla mı? Kopyasını oluşturuyor. Birinci oyunda bunu açabilmek için 12. seviyeye kadar çıkmak gerekiyor gençler. 12. seviyeye çıktıktan sonra özel bir şekil var. O şekli üretmeniz gerekiyor. Ve o şekli ürettiğiniz kadar bu işi yapabiliyorsunuz. Aslında her kopyala yapıştır ya da kes yapıştır özelliğinde o şekilden tüketerek işlem yapıyorsunuz. Tamam. Şimdi ben şunu sileceğim. Aa, burada da ilginç bir şey gördüm. Onu buradan fırlatacak mı diye bakıyorum ama sanırım öyle bir şey yok. Sil şunu ya. Bir saniye, ben burada evet. Birinci oyunda toplam 16 giriş noktası vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Burada kilidi açılmamış yerler var. Sanırım bunları açarak ilerliyorsun. Tamam. Yarım silici. Ne diyor? Batı yarısını tamamen yok eder. Peki yani sol tarafı yok eder. Geri kalanı taşıma bandına aktarır. Okey. Ne istiyorsun? Kareyi kesmemi istiyorsun. Kareye ihtiyaç var. Genelde yakın olur. Evet, burada.
Şurayı yapabiliriz. Neden olmasın? R tuşuyla çeviriyoruz. Aynen. 6 tane. Hadi be. <laughs> Şimdi verdiği örnekle yapmayı deneyelim. Güzel. Şuraya da 4 tane koymuş. Bantları bölüştürmek için var olan bir banttan başlayarak sürükleyebilirsin. Tamam. Şimdi tamamen verdiği örnek üzerinden ilerliyorum. Otomatik yapıyor. Benim bir şey yapmama gerek yok. O otomatik bağları kuruyor. O halde buradan ilerleyeceğiz ve bağlayacağız gençler. Şimdi benden bu şekli istiyor. Ama ben aslında o şekli üretmiyorum. Onun tam 90 derece tersini üretiyorum. Onun tam tersini üretiyorum. Yani sağ tarafa yaslanmış olanını üretiyorum. Evet, saat yönünde döndürücü. Eğer peki bunu tamamlarsam saat yönünde döndürücü açılacak. Genellikle öyle oluyor. Tamam, bunu bitmiş olarak kabul et. Bakalım ne olacak? Evet, üretmeye başladı. 20 adet istiyor. Bir sonraki muhtemelen işte çevirme, ondan sonra birleştirme, boyama vesaire gidecek gençler. Bu oyun böyle ilerliyor. Ve öyle ilerleyecektir. Evet, aynen öyle. Döndürme olayı açıldı. Peki, şekli saat yönünde 90 derece döndürür diyor. Tamam o zaman. Şimdi benden şunu istiyor. Aslında önerilen şekli yapmanız lazım. Her zaman öyle daha verimli oluyor. Önerilen şekil bu. Bunu ürettiğiniz zaman yeni bir tool ya da yeni bir şey alıyorsunuz ve onunla da daha hızlı ilerliyorsunuz gençler. Şimdi bence şu ikisini birbirinden ayıralım.
Şöyle birer tane koyalım. Ne aldık? Bir kontrol edelim. Bu bizim işimizi görür mü? Bence görür. Neden olmasın? Ve onları getirip şuraya bir bağlayalım. Aynen. Burada bir tıkanma oluşuyor. Bu tıkanmayı aşmak için yani şöyle bir yöntem uygulamakta yarar var ama evet, bu aradaki tıkanıklığı açar gençler. Ki oyunun mantığı da öyle. Hani tıkanmaları açmak için daha fazla özelliği yan yana koyup bunları birbirlerine entegre şekilde birleştirip bu tür çözümler üretmeniz lazım. Ama şu an bence gerek yok. Çünkü bir demo yapıyoruz. Bir demo oynuyoruz. Burada bir sıkıntı var. Bu sıkıntı nedir bilmiyorum. Çarpı gösteriyor. Vardır bir bildiği diyorum ama bunu üretmeme gerek yok mu demek istiyor. Muhtemelen onu anlatmaya çalışıyor olabilir. Tamam, kesme hızı açılmış. Kesme hızını biraz arttıran bir özellik. Birden fazla aşama işlenebilir diyor. Hedefi tamamlamak için yarım siliciler arasında döndürücü yerleştir diyor. Şimdi burada bir saniye. Bunu keseceksin. Sonra döndüreceksin. Mantık o şekilde yürür. Çünkü dikey kesiyor. Yukarıdan aşağıya kesiyor. Sizin bunu tekrar kesebilmeniz için tekrar döndürmeniz lazım. Bir daha keseceksin. Ve bu şekli yakalayacağız. Bu şekli de pek emin olmamakla birlikte aslında sağ üst köşeye olacak şekilde bizden bu şekli istiyor. Fakat bilemiyorum gençler. Şimdi bir ulaşsın. Çünkü biz sağ alt köşeye yaslanmış şekilde gönderiyoruz. Daha sonra ne olduğuna bakarız. Bu arada neyse kalsın. Bu sayıyı arttıracak mı bilmiyorum. Eğer arttırmazsa tekrar döndürüp ki arttırmaya başladı.
Bununla ilgili bir sorun var. Yani burada gösterilen şeyle gönderdiğimiz şey aynı değil. Oyunun demo olmasına veriyorum. Ve erken erişimde olmasına veriyorum. Muhtemelen bu sorunlar çözülür. Eğer bu bir sorunsa tabii ki. Bu arada ben hangi şekilleri üreteceğim? Onları göremiyorum. İkinci kat diyor. İkinci katın kilidini açarak bantları daha verimli oluşturmanı sağlar diyor. Tamam. İkinci katın kilidini açtık. Devam et. Ne yapmamı istiyorsun? Peki kare göndermemi istiyor. Aa, ben kare göndermiyorum. Çok ilginç. Bir saniye gençler. Şöyle yaparsak daha verimli çalışacaktır. Aynen şuradan bir de kare deneyelim. Klavyeden alt tuşu. Yani Q ve E tuşları ile kat değiştirebilirsin diyor. 160 adet istiyor. 160 adeti üretmek biraz tabii ki zaman isteyen bir şey olacak. Peki bir şey deneyeceğim. Şimdi Q ve E dedi. Q ilerledim. E ile indim. Bıraktım. Oldu sanırım. Aa, oldukça basitmiş. Peki. Bunu sevdim. Tamam. Hadi.
Güzel. Bundan 160 adet istiyor. Peki buradakini de bağlasak nasıl olur? Aynen. Üretim bandımız biraz hızlanmış olabilir. Şimdi oluşacak şekli göstermek için beklemen gerekmiyor diyor. Ön izlemeler sayesinde oluşacak şekilleri önceden görebilirsin. Yani ön izlemeden kastı şekillerin çıkışlarındaki nerede işte cihazı ilk koyduğunuzda, aleti, tool'u her neyse ilk koyduğunuzda size kenarında gösteriyor zaten, ondan bahsediyor. Muhtemelen bununla ilgili işim bitti gençler. Ben şuradaki bandı temizleyeceğim. Shift tuşunu, evet ilk oyunda da böyleydi. Shift tuşunu basılı tutarak geniş alanları seçebiliyorsunuz. Şimdi benden ne istiyorsun? Benden bunu istiyorsun. Peki önce keseceğiz. Sonra bunu çevirmemiz lazım. Sonra bir daha kesmemiz lazım. Güzel. Şimdi oluşan şekli bence kullanabiliriz. Eğer özellikle sağ üst köşeye yaslanmış şekilde istemiyorsa bence bu iş okeydir. Bant hızını arttıracak eğer 180 adete ulaşırsak. Bu arada iyi gidiyoruz. Benim anladığım kadarıyla çarpı işaretini koyduğu zaman artık bunu üretmene gerek yok. Yani en azından öyle anlıyorum. Shift artı, evet. Tamam, bunu zaten keşfettik. Bunu da okeyliyorum. Belirli bir alandaki yapıları silebilirsin. Tamam, ben bunu şeyle yaptım. Sol tuşu seçtiğim zaman, sol tuşu basılı tuttuğum zaman seçiyorsun. Sağ tuşuyla direkt siliyor. Peki. Bu yeni bir özellik. Birinci oyunda böyle bir şey yoktu diye hatırlıyorum.
İstifleyicinin kilidini açmışız. Bant hızı birazdan açılacak. Şuna bir bakalım. Şekillerin istiflenmesini veya birleştirilmesini sağlayan istifleyicinin kilidini açar diyor. Tamam. Yukarıdan yuvarlak, aşağıdan kare üst üste bindiriliyor. Tamam, biliyoruz. Bunu da biliyoruz. Hepsini biliyoruz. Şimdi her birinin arasında boşluk olacak şekilde 4 tane istifleyici yerleştir. Bir saniye. Sen çok bant hızını da arttırdık. Bant hızı bir araştırıldı diyor. Vay, iyi gidiyoruz. Tamam, ben şimdi şuna bir bakmak istiyorum. Onun verdiği örnekteki gibi yapacak olursam böyle koymam lazım. Ama bir saniye, bence öyle değil. Bunun çıkış noktası şöyle olması lazım. Yani buradan çıkacak. Bir saniye. Tamam. Onun verdiği örnekle gidelim. Çünkü şu aşamada biz henüz daha yeniyiz gençler. Tamam. Alttan kareleri alacaksın diyor. Ama bu ters oldu. Bu ters oldu. Bu kesinlikle ters oldu. Bence böyle olması lazım. Aynen. Alttan kareyi alman lazım. Şöyle yapalım. Şu kareyi artık üretmeme gerek var mı? Yok. Uçur şunu. Buradan da uçur. Sürüklerken C tuşunu basarak yoluna dönüş noktası koyabilirsin diyor. Öyle mi? Bir saniye. Anlayacağız şimdi. C. Aa, bu çok iyi bir özellik. <laughs> Bunu sevdim. Üst katı da yuvarlakları mı koyacağız? Şuradan gidelim. C. Peki. Nasıl olacak? Tam üzerinden geçirmem lazım. Evet. Oldu sanırım. Bence oldu. Ve tabii ki buradan çıkış.
Ve tek kanaldan giriş verebiliriz. Hatta tek kanaldan giriş vermeyelim. İşimiz hızlanması için bunu yapamıyoruz. Tamam. Bir saniye. 4 tane girişim mi var? O zaman böyle yaparım. Bunu yapmak için beni engelleyen herhangi bir şey yok. Tamam, daireler geliyor. Fakat az geliyor. Biraz arttıralım. Aa, bakın oldu. Zaten olmaması için herhangi bir neden yok. Tamam. İkinci katta bir dönüştürücü veya yarım silici yerleştir diyorum. Tamam. Bu böyle gider gençler. O yüzden <laughs> bence ilk bakış için bu kadarlık bir video yeter. Eğer ilginizi çektiyse Steam'den oyunun demo versiyonunu indirip biraz kurcalayarak keyifli vakit geçirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda tekrardan görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.